Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıda yoğunlaşma türlerinin yeri ve sıcaklıklarıyla ilgili bir tablo verilmiştir. Tablodaki bilgilerin doğru olabilmesi için 1, 2 ve 3 olarak belirtilen yerlere yazılabilecek yoğunlaşma türleri aşağıdakilerin hangisi de doğru olarak verilmiştir. Şimdi bu yağış ve yoğunlaşma türlerine bir bakalım. Arkadaş bunlardan bazıları bulutta oluşuyor. Yani yukarıdan aşağıya doğru düşüyor. Çoğumuzun bildiği şeyler. Bak kar yukarıdan yağar. Yağmur yukarıdan yağar, dolu yukarıdan yağar. Bunu biliyorum hocam, aşağıda da mı oluyor? Ya aşağıda da oluyor işte. Bak şöyle sabah kalkıyorsun arkadaş, yağmur yağmamış ve yerde böyle su damlaları var. Bunlara çiğ damlası diyorum. Kışın bir sabah kalkıyorsun, yerde kırağı denen böyle buz kristalleri var arabanın camında vesaire. Daha soğuk bir günde kalkıyorsun, böyle buz parçaları falan sarkmış dallardan, bunlara da kırç diyorsun. O zaman çiğ, kırağı ve kırç zeminde oluşan yoğuşma türleridir. Kar, yağmur ve dolu bulutta oluşan ve yukarıdan aşağıya doğru düşen yoğuşma türleridir. Peki bunların bir de sıcaklık ilişkisi var. 0 santigrat derecenin üstünde olan ve 0 santigrat derecenin altında olan. Bak üstünde olan iki şey var. Bir tanesi yağmur, bir tanesi de çiğ damlası. Sıfırın altında olanlar kimler? Kar, dolu, kırağı ve kırç. Tamam, bu bilgilerle bu soruyu çözeceğim. Bak ne diyor bire? Bir gökyüzünde oluşmuş ve sıfırın altında oluşmuş. Gökyüzünde sıfırın altında olan kim var? Ya dolu olacak ya da kar olacak. Diğerlerini eliyorum. Peki ikinciye bakıyorum. Yeryüzünde oluşsun, zeminde ve sıfırın üstünde olsun. Bu da muhtemelen çiğ damlasıdır. Onu da aldım. Ne diyor? Yeryüzünde oluşsun ve sıfırın altında olsun. Yeryüzünde sıfırın altında olan ya kırağıdır ya da kırçtır. İkisinden birini alacağım. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı da D seçeneği olacak. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.